Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Kaan. Niye kapatıyorum ki? Merhaba arkadaşlar, ben Kaan G. Bugün yeni aldığım R yirmi beşi sizlere tanıtacağım. Ben aslında bu motoru hiç istemiyordum. Ben böyle daha motor alacaktım. C F R iki yüz elli bir şey bir şey alacaktım. Bu motoru ben İzmir'den Volkan arkadaşıma almıştım. Ondan sonra o da benim spordaki arkadaşıma sattı bu motoru. Ondan da bana geldi. Nasıl oldu anlamadım. Ee, motorumuz farklı. Yani normal R yirmi beş değil. Özel bir edition. Ne edition'ı derseniz de burada kamerada gözüküyorum. Tam böyle açı şey yapayım. Toprak Razgatlıoğlu'nun e, numarası ve birinci olduğu iki bin yirmi bir Superbike World Champion amblemli bir sticker var burada. Bu motor elli dört tane üretildi. elli dört taneden yirmi ikincisi bu motor. Ee, belki bu elli dört tane motordan kırk tane falan kalmıştır. Belki daha az. Piyasada çok yok çünkü. Kaza yapmıştır, bir şey olmuştur. Bulunduğum yer arkadaşlar gördüğünüz gibi şöyle göstereyim yavaş yavaş. Hatırladınız mı burayı? Buradan uçmuştum şu karşıya. M T D ile. Burada Oğuzhan vardı, Bekir vardı, Enes vardı. Üçlü bir katliam yaparak kendimi de öldürüp gidiyordum, az kaldı. Kamera biraz üç yüz altmış, yani şöyle geniş açı çektiği için küçük burası aslında. Yani görüyorsunuz dört beş araç park edebiliyor. Ben şuradan böyle teker meker bir şey deniyordum. Abudik gubidik. Tamam mı? Genişten aldım galiba, hatırlamıyorum. Şuradan bir şöyle hafif ön kaldırıp durmak istemiştim, tek istediğim. Şurada gaz takılıyoruz. Bakın buradan elli kilometre hızla, o zaman elli kilometre hızla frenlere basıyorum. Yani şuradan şuraya altı tane motor mesafesi var. Şuraya çarptım, baktım. Burada iz yok. Eskiden şey vardı, iz vardı da artık bir sene, bir buçuk sene geçince ya da bir sene mi oldu, kaç sene oldu, bir sene olmuştur. Buradan uçtuk. Bakın ayağımı şöyle koyuyorum. Bu kadar mesafe. Buradan geldim. Bu arabalar yok tabii. Olsa kesin ölmüştük. Nasıl oldu, şu araya girdim. Burası biraz daha yüksek. Görüyorsunuz iki ayakkabı var neredeyse şöyle.
İzi belki şurada var. Kırıklar çıkıklar var bir şeyler. Şurada durduk. Yani şimdi anlatacak çok şey var. Ama hangisi birini anlatayım ki artık? Yani dört beş videoda artık her birini anlatsam aklım artık şu an gelmiyor. Bir buçuk yıl sonra motor aldım. Biraz motora ara verdim. Farklı şeylere yöneldim. Yeni işe girdim. Zor bir süreçte girdim iş. Ondan da bahsederim. Farklı hobiler düşündüm. Çünkü şöyle düşün yani, motorsuz ne yapacaksınız başka bu hayatta? Ben biraz bunu sorguladım. Ama olmuyormuş bir motor. Motorsuz olmuyormuş. Ben de motoru aldım. Gördüğünüz gibi stickerlar falan böyle. T R elli dört. Tabii ufak tefek çizikleri var. Bunlar olabilir ama bana çok uyguna geldi. Yani ben C F R iki yüz elli düşünüyordum. Böyle dağa çıkarım. Biraz farklı bir şeyler istiyordum. Hep racing racing ama racing peşimizi bırakmadı. Ben motoru niye sevmiyorum? Yani sürünce sevmeye başladım aslında ama çok yakıyor. Ama şekli güzel. Çok var bir de belediye dağıtmış gibi. Yani herkeste R yirmi beş var. Yani biraz ondan sevmiyorum. Yani biraz çok var piyasada bu R yirmi beşlerden. Herhalde onlar dolayı çok sevmiyorum. Hondacı olduğum için ben aslında. Ama Honda'da biliyorsunuz artık üretim yapmıyor. Yani bitti yani. Ne var ki Honda'dan ne alacağız? Dio var. Ne bileyim. İşte bin R R R falan. Biraz N C'ler falan. O tarz motorlar kaldı artık. Yani artık Yamaha devam ediyor üretmeye, bir şeyler yapmaya. Artık devir Yamaha, Aprilia, Kawasaki. Ondan sonra ufak bir sürüş yapacağım. Biliyorsunuz buraya yalnız kaldım artık. Kimsem yok, görüyorsunuz. Eskiden burada arkadaşlarım vardı. Oğuzhan vardı, Akın vardı. Hiçbiri kalmadı. Tek başımayız. Egzozun şeyi var. Akrapovic falan var. Onları takacağım yakın zamanda. Şimdi biraz orijinal takılıyorum. Zaten çok vaktim yok. Motoru muayeneye soktum. Sinyalin biri çalışmıyordu. Mecburen şöyle benim eski C B R iki yüz ellinin sinyallerini taktım. Bunlar da işte tutmadı buraya. Kırıldı bu, bir şey oldu. Mecbur şey cırt attım. Onun harici motorda ekstra ne var? Kuyruk. Yani seven var, sevmeyen var. Böyle bir bu kuyruk yedi bin lira bir şeymiş yani. Ben fiyatına baktım. Anormal. Şu yan slider'lar yedi sekiz bin lira çifti. Şu ikisi on beş bin lira. Yani çok büyük paralar oldu artık. Her şey çok pahalı. Ee, sinyalde aramıyorum. bin beş yüz lira olmuş sinyalin tanesi. Emir arkadaşım sağ olsun Rosso üç takmış bu lastik olarak. Çok güzel tutuyor. Benim hiç böyle sağlam bir lastiğim <laughs> olmamıştı motorlarda. Yani viraj yapamıyordum. Çok da viraj deneyimim yok. Neden yok? Lastikten dolayı hep beş yıllık, üç yıllık lastiklerle sürdüm ben motorları. Ama o lastikleri sürdüğüm için daha profesyonel durmalar, şeyler böyle virajlar daha dikkatli olma öğrendiğim için bu lastikle daha rahat dönüşler yapıyorum. Çok yoruldum ya. Bu hava ne kadar sıcak. Konuşmayı unuttum ben. Bayağıdır şey yapamıyorum. Video çekmiyorum bir buçuk yıldır. Yoldayken biraz konuşuyoruz. Yani motorumuz şöyle güneş de çok geliyor. Biraz güneş batmasını bekledim de. Öyle artık kimsemiz yok. Artık o eski güzel günler yok.
Yani çoğu vloggerlar motorda bıraktı. Biraz büyüdük artık. Yani artık başka insanlar yapıyor bu işleri. Görüyorsunuzdur onları. E, cezalar da arttı. Yani hep bir yaptırımdan dolayı bir de fiyatlar arttı. Bu motor sırf özel diye üç yüz elli dört yüz bin lira satılıyor. Yani ben o kadar para vermem açıkçası. Ya da sıfırına üç yüz otuz bin lira vermem. Ben hep hayatım boyunca ikinci el aldım. yüz bin lira, yüz elli bin lira ucuza aldım. Hiçbir sıkıntısı görmedim. Ufak tefek çizikler olur. Tabii bunu kendin yapsan neyse de işte başkası yapıyor. Sen de bunu daha temiz sürmeye çalışıyorsun. Öyle arkadaşlar. Fazla uzatmadan şöyle yola çıkalım. Motorumuzda quick shifter var. Yani alışkın değilim. Gerçi olasını eskiden sürerken çok güzeldi onun quick shift, onun ayrı bir şeydi de. Bu motor quick shifter biraz garip. Bazen boşa düşüyor. Bazı, yani yüksek devirde atmak gerekiyor. Sağlam çekmek gerekiyor. Yani o, o ufak hatalar olmasa güzel. Ama eskiden mesela şeydi. Hiç gaz vererek vites attırıyordu. Bu gaz vererek vites attırmadığı için biraz şöyle sarsıyor. Tak tak yapıyor. Şöyle gazımızı verelim. Benzinini fullledim. O patlıyormuş egzoz. Egzoz orijinal işte ama yani bundan ekstra bir ses çıkıyor. Bilmiyorum. Bunun İzmir'de aldığımızda ee, düz boru Akrapovic vardı. Mermi gibi füze atıyordu böyle. Ama bunun yeni kasalarda şey sadece vites attırınca falan alev atıyor. Yani eski kasalar kadar mermi gibi alev atmıyor. Bu çok ayrı bir alev atıyordu. Buradan ben unuttum ya buraları. Nereden çıkıyorduk valla. Bir yerden çıkacağız artık bakalım. Ondan sonra Maltepe sahil çok değişmiş. Ben buraya herhalde bir yıldır gelmiyorum. Gerçekten ben saldım bazı şeylere. Çok da sıcak bu. Şu an burası güzel de. Sahile çıkmayı bile unutmuşum ya. Şurada bir yerden atlıyorduk geçiyorduk da. Işıklar mışıklar. Bir motor sahibi olmadan. Şuradan geçsek ne olur? Plaka yazarsa da yazsın yani. Hiç şey yapamayacağım, uğraşamayacağım. Yani ben şu bir senede şey gördüm. Motorcu sayısı çok artmış. Ve Instagram'da aşırı bir influencer e, çılgınlığı var. Bu arada açı falan nasıl bilmiyorum. Yani mod, bunu bir kere denedim şöyle bir. Güzel çekiyor dedim. Devam dedim. Yani mikrofonu falan belki inşallah sesi alır. Olmadı bir kere daha çekeceğiz artık. Yapacak bir şey yok.
Ee, işte arkadaşlar ben niye biraz saldım ondan bahsedeyim. Dediğim gibi biraz motor harici farklı şey yapmak istedim. Yani hayat sadece motor değil diye düşünüyorum. Farklı hobiler, farklı şeyler deneyebiliriz. Ee, hani işimizden kalan vakitle tabii bir şeyler denemek istedim. Ama olmuyor yani. Bir motor istiyor insan. Yani en azından scooter'ım vardı. Onunla sağa sola gidiyordum. Ee, ya bir de fiyatlar çok değişik yani piyasası. Yani şu motoru iki yıl önce, üç yıl önce ki fiyata altın alsan şu an S biner alıyorsun mesela. Hani artık yatırım şeyi de olmadı. Araçlar yatırım için çok kötü. Yani ben o zamanlar motoru C C'sini falan yükseltiyordum çok rahat. Çünkü bir artış oluyordu ama üstüne üç beş kuruş ekleyerek diğer motorlara geçiyordum. Ama şimdi yani bilmiyorum, garip bir piyasa var. Yani bu motorun iki bin yirmi iki model bu arkadaşlar. Bu özel seri olduğu için insanlar bunu saklıyor. üç yüz elli dört yüz bin lira satıyor sahibinde. üç yüz yirmi üç yüz elli değişiyor fiyatları. Ben ondan bir yüz lira, hani kafadan bir yüz lira düşün, o fiyata aldım. Ee, motor yirmi binde. Yani bilmiyorum, hani yirmi sıfır olsun diye yüz bin lira fazla vermek istemedim. Ee, bu motorlar zaten kırk elli bine kadar e, düzgün kullanılmasa bile hani gidiyor mesela, hani düzgün kullanılmasın ama yağ falan düzgün değişsin, kırk elli bin gider. Yağ pompası değişsin, bilmem ne değişsin. Sağlam motorlar blokları. Ee, yani şimdi bu fiyata yani dört yüz elli S R bile alamıyordum. Yani ikinci el alabiliyorum. O motorlara çok güvenmiyorum yani. Uğraşmak istemiyorum yolda kalma falan. Ya bazıları mutlu, bazısı mutsuz. Hani biraz karışık şeyler. Ben emin olamadım. Ben ee, ne derler? Japon'dan şaşamıyorum ya. Ben ne zaman Japon aldım? beş taklalı, on taklalı. Hep bir şey değişmiş, bakımsız. Mermi gibi gidiyor. Bin R mesela ee, motora kelle takılmış aldım. Yani gittik olsam da motora kelle takılmış dedi. kırk üç binde. Birkaç sorunu vardı. Yaparız dedi. Aldık. M T yedi fiyatına bin R almıştım. Yani hiç pişman değilim. Belki tek pişmanlığım M T yedi oldu satmaktan. Çünkü sıfır tertemiz motor almıştım. Kafam çok rahattı ama Naked'ı sevemiyorum ben arkadaşlar ya. M T D'de biraz şansımı denedim. Gördünüz, uçtuk onda da otuz, otuz kilometrede. O da benim dangalaklığım. Çok acı etmiyor yani. Ben motoru kontrol edebileceğimi düşünüyordum. Yani ne kadar zor olabilir diyordum ama frenden yani freni çalışamadım. Ben hep Race'i sürdüğüm için Racing'lerin freni ayrı bir güçlü, güzel. Sıktım mı duruyor ama Naked'da sanki durmuyor motorlar böyle hafif olduğu için herhalde ya da önde bir ağırlık olmadığı için. Yani M T'de direkt A B S aktif olmuştu.
Yani işte her şey gitti ya, onlar gitti. Bu kaldı. Şu an mutluyum ya. Bilmiyorum hani binlik motorun tadını aldım ben. Binlik motorun tadını aldım. Ee, yani hevesi olan, hayali olan alsın arkadaşlar bir şekilde. Emin olun o hevesle geçiyor binlik motorun. Çünkü temiz alamazsanız çok uğraştıran bir motor. Temiz alsanız da şehir içinde çok kullanım aşırı zor bir motor. Burada araba çarpmıştık hatırlıyorsanız. <laughs> O yüzden bir korkum var. Yalnız araba biraz makaslarla geldiği için şey yapamadım. Ya hızlı gitmek istiyorum. Biraz konuşmak istiyorum sizlerle. Ee, herkes Oğuzhan'ı soruyor bana. Oğuzhan aynı. Yani bekliyoruz ya. Bir ümit belki erken çıkar, af gelir, bir şeyler bir şeyler. Motoru duruyor. Hani çıkar da bir gün tekrar motoruyla gazlar. Hayaliyle duruyor. Ee, onun dışında biraz param olsa, şey olsa hani yani ben ne aileden destek ne bir şeyle böyle bir şeyler yapıyorum. Üstüne bir de kiram var, bir şeyim var, hep bir masraf. O yüzden bir şey almak benim için gerçekten zor. Olur da biriktirebilirsem Oğuzhan'ın motorunu belki alırım. Emin değilim. Bana bir güzellik yaparsa kendisi. Ee, olmadı değerinde veya değerin üstüne olursa da bilmiyorum artık, ilanı değildi galiba. En son ilandaydı da. Yani o fiyata Aprilia, Aprilia'lar şu an iyi ama zamlandı. Geçen sene çok iyiydi fiyatları, uygundu. Ama yine de bir bu motora karşı ön yargım vardı, kırıldı yani. Çok güzel. Bilmeyen için uzaktan çok güzel gözüken bir motor. Ee, yani rahatlık C B R iki yüz elli kadar rahat değil. Ama şu iki silindir şeyi konforlu yani, titreşimi az gerçekten. Motor freni de çok fazla böyle yıkılma, öne yığılma yok. Yani şey çok güzel, rahat bir motor. Yani şuradan şuraya bir binlik olsa kaç yaparım yani, en fazla teker sarsa iki yüzü belki görürüm bir şeyler yani, iki yüz iki yüz şey yapsan ışıktan ışığa kadar. Bir de yani çok araç var İstanbul'da. Yani binlik motor şey alacaksın, otobanda üç yüz üç yüz yirmi yap, sonra eve git, kafeye git falan. Öyle motor yani, şey hiç sürülecek motorlar değil ya binlikler. Ben hevesimi aldım ama tabii istiyor muyum? İsterim. Niye istemeyeyim? Param olsa alayım. Yani ama eziyetli bir motor. Yanına bir tane scooter ya da böyle bir R yirmi beş. Sağa sola gitmelik. Lazım.
Ondan sonra siz nasılsınız arkadaşlar? Ben domuz hast domuz hastası, <laughs> domuz gribi olmuştum. Şükür düzeldik ama hala etkisi sürüyor. Nasıl bir hastalıksa bilen bilir. Yani on beş yirmi gün sürüyor hastalık. Hatta hastalık bitiyor. Bir o kadar daha şey oluyor. Kendine gelme süreci, vücudun toparlanma süreci. Yani iğrenç bir hastalık, hala geçemedi, geçmedi. İşte pastil mastil yiyorum, bir şeyler yiyorum, bir şeyler yapıyoruz. Ama boğazım ağrıyor hala, geçmedi. Of, vallahi zor arkadaşlar. Devir zor. Şöyle quick shifter'da göstereyim size. Atıyorum bakın, yüksek devirde çok güzel atıyor. Ama yukarı atıyor. Yani aşağıya düşürmüyor. Sadece yukarı çalışıyor. Ama Oğuzhan'ın bana öğrettiği şu. Görüyorsunuz. Bakın hiçbir şey yok. Sonra tekrar quick shifter. Sonra tekrar düşür. Sonra quick shifter. Bu şekilde motor otomatik oluyor. <laughs> Ama tabii düşürmeye dikkatli olun. Yani daha çok şanzımanı güçlü ya da böyle ucuz motorlarla öğrenin bence. Yüksek motorlar önce şanzıman zor bozmanız tabii. Hani bir şeyler birkaç kere hatadan sonra öğreniyorsun ama onu sattıktan sonra alan kişiye yazık oluyor bence. O alan kişi denerse aynı şekilde geçmiş olsun. Dileklerimizi iletiriz. Çok konuştum ya. Videolar gelecek arkadaşlar. Ben biliyorsunuz keyif atıyorum. Yani böyle bir sıkıldım artık hayattan gene. O sıkıntıyla gene motora döndüm. Çok iyi geliyor gerçekten. <laughs> Bütün dertleri, sıkıntıları unutturuyor ama biner arkadan unutturmuyor. Biner arada gerçekten onda borçtur, yaşam hakkına her şeyi unutuyorsunuz. Düzgün sürünce zaten bu motorla aynı beygir oluyor. Lan nereden gidiyorduk buradan ya? Birden dönüyorduk. Ha şuradan. O kadar yabancı kalmışım artık bazı şeylere. Bu rotayı biliyorsunuz arkadaşlar. Oğuzhan'ın rotası. <laughs> Ama başka bir şey yok yani. Nerede çekilir ki başka? Yani o kar, ben Kartal oturdum. Ben o da Maltepe'de. Yani en güzel başlangıç yeri video çekmek için bence. Başka kişiler de yapıyor aynı şeyler. Of. Eldivenler görüyorsunuz yıllardır aynı bisiklet eldiveni. Çok rahat ama koruması yok yani şuradaki şey yani ne ki ne korur. Bununla sürtünsem bir saniye şey olur. Paramparça. Ama rahat yani, ben alışamadım deri eldivenlere. Yakında paramız iyi olursa inşallah alacağız.
Of sıcak. Büyük ihtimal şimdi güneş gelecek. Ben de o güneşte şöyle bir şey yaparım. Biraz gazlıyoruz arkadaşlar. Çevirme görmedim. Burada arkadaşlar cezalar ne olmuş ya? Korkunç değil mi? Direkt motoru bırak git yani. Direkt motoru sat ceza yiyince. Evet çok güneş var. Kamera biraz karanlık çekebilir. Yani o yüzden kusura bakmayın. Yani görüyorsunuz binlik motor olsa buraya kadar gazlıyorsun. Hadi makas attın şöyle sağa sol bir şeyler yaptın. Ee, hani ben arkada olsam üç beş saniye yetişirim yani. Hani e, yol boş olmadığı sürece, boş olsa da sıkıntı. Bu yollar ıslanıyor yani. Şimdi yaz da geldi, çimenler ıslanıyor. Yollar su oluyor. Burada mesela ben kaç kere yan yan böyle düşme tehlikeleriyle dönmüştüm yani. Mecbur döneceksin çünkü yani su var, kaçamıyorsun. Virajın çıkışına bakacaksın, gidiyorsun işte oraya. Karşıya baksan karşıya gideceksin. Yani güzel motor ya ama çok yakıyor. Bilmiyorum, ben C B R iki yüze çok alışmıştım. Yani C B R iki yüz ellinin deposunu aynı koysak, C B R iki yüz elli tapa gaz gitse, bu da tapa gaz gitse, yani bu yolda kalır, C B R iki yüz elli bir o kadar daha gider. Ama onun da işte şey sıkıntısı vardı, krank mrank dertleri vardı, düzeltemediler. Pistonunun pirinç mi bir şey bilmem ne bir şey bakırdan mı yapmışlar. Dayanıksız. E bu da kırılınca gidiyordu. Ama C B R iki yüz elli şeyden bozuyor daha çok. Genelde influencerlar şey yapıyor ya gene. Gaz açınca susuyorlar ya. Onu şey yapmak istedim de. Böyle anlamsız. Bir anda gaz açıyorlar. Bir anda bir şantıya susuyorlar. Aklıma geldi. Şurada bir tane daha R yirmi beş var. Şimdi şu an biraz tehlikeye attım. Şimdi bu yeni kasa bir R yirmi beş görüyorsunuz. Yamaha Premium. Ama bu motor daha ucuz. Bu motor yüz lira daha ucuz ve saplıyor. <laughs> Arkadaşlar gidin. Deri ceketim de şişiyor ya. Biraz yanlardan şey yapmam gerek. Sıfır motor almayın arkadaşlar gerçekten. İkinci piyasaya can verin, ikinci el piyasaya. Bilmiyorsunuz bile almayın bence. Sıfır. Çok pahalı.
Hani fiyatını söylemek istemiyorum da. Hadi söylüyorum ya. Bu motoru iki yüz on bin liraya aldım ya. Ama dostum sayesinde. Uyguna bıraktı. Yani motorun aslında değeri üç yüz bin lira. Sıfırı üç yüz elli bin lira. R üç dört yüz bin lira. <laughs> İki tane bundan alıyorsun R üç fiyatına. Yani o yüzden şu an çok güneş geliyor biliyorum. Ama şimdi bilmiyorsunuz da sıkıntı ya. Motoru anlamıyorsunuz da çevreniz yoksa. Bakın suları nasıl yapmışlar. Şöyle yakından gidelim. Bakın suları görüyor musunuz? Bunlar böyle yavaş yavaş akıyor işte şeye. Yani şuraya bir şuraya bir çukur kazsalar şöyle ince bir ara. Bu ne ya? Polenler mi bir şey uçuyor? Hani belki bir çözüm üretseler üretirler ya. O kadar mühendis var ülkede. Mühendisler. Vardır bir şey buraya ya. Vallahi yapın. Ölmeyelim. Ondan sonra ne diyeyim ki? Özledim ya Oğuzhan'ı. Onun dışında arkadaşlar ben bilmiyorum ya. Normalde çok konuşamıyorum video çekerken de. Bu sefer anlatacak şey olunca. Hani hangi birini anlatayım? Şu an bir şey anlatsam bir tur daha atmamız gerekiyor. Ee, ileride hangi motoru alacağımı merak ediyorsanız da bilmiyorum. <laughs> Yani Aprilia düşünüyorum ya. Artık şey dönem Aprilia dönemi oldu. A- Aprilia çok çoğaldı trafikte. Fiyatı da uygun. Yani motor çok olursa piyasada hem parçası çok olur, daha çok parça getirirler. Hem yani bir şeyler hızlanır, güzel olur yani her şey. Belki de o yüzden böyle şey yapıyorlar, bilmiyorum. Neyse Oğuzhan'dan mı bahsetsek, kimden bahsedelim? Ben normalde Oğuzhan'la video çekiyordum. Böyle tek başıma kaldım. R yirmi beş. Ya şu sinyal çok pahalı ya. Bakayım benim istediğim sinyal o mu? Çalsak. Şu sinyal arkadaşlar tanesi bin beş yüz lira olmuş ya. Alamıyorum, çok pahalı. Bu nedir ya? Şu ışıklarda dursak da bir kalkış yapsak. Ama o şimdi bakalım yanına slider var mı? Genelde ah gittiler be. Yanında slider varsa genelde quick shifter de oluyor. Full aksesuar oluyor.
Yani motor gidiyor işte normal. Ama bakın gördünüz mü ne oldu? Işıktan ışığa kadar. Yani. Ondan diyorum yani binlik bilmiyorum. Şehre göre değişiyor ama İstanbul'da ben sürecek motor değil binlik. Ayda haftada bir çıkarılacak bir motor. Ay. <laughs> Şey yapıyor. Bende de quick shifter var diyor. Bizde elle var. Zaten ne yapabilirim ki motora karşı? Burada bir anormal bir şey olmuş. Trafik. Yarın Arefe ya herhalde. Onun şeyi. Öyle arkadaşlar. Kanalıma destek olursanız ben daha çok atarım. Yani şurada zaten toplasak yüz kişi falan var herhalde. Beni ciddi ciddi takip eden, benim anladığım. Sevenim de herhalde o kadar. <laughs> Yeterli benim için ama şey yapıyorum yani, ben de bunu zor yani bu işi yapmak, konuşmak, konuşarak motor sürmek. Bir ayrı bir mesai oluyor. Yani bu mod, şey yapacağız şimdi, video çekiyoruz. on on beş gigabayt yer kaplıyor kamerada. E bunu renderını alıyorsun, üçe beşe düşürüyorsun, bir şeyler oluyor. Ona uğraş, editine uğraş, bir yerlerini kes, şöyle yap. Yok kapak fotoğrafı. Bildiğin iş gibi çalışıyor yani. Ya benim para gelip geçici ya. Ben bir şeyler katmak istiyorum da yapamıyoruz onu da. Ne katabiliyorum ki anca benle beraber sürüyorsunuz gibi şey yapabilirim. Burası bile değişmiş ya. Buraya da motorlar var, şeyde motorlar var. Ondan sonra burada motor yeri yapmışlar, hemen girelim. Çok güzel olmuş bura.
Lastiğimiz patlamazsa, lastik çok pahalı. Ben ne yapayım dayı? Ben de buraya mı çeksem? Biz de şuraya çekelim. Allah Allah. Herkese bakın üç yüz altmış var. Şurada da üç yüz altmış var. Yani bilmiyorum. Piyasa çok şey olmuş ya. Herkes influencer. Biz de influencer'ız herhalde. Bilmiyorum. Ben keyfi yapıyorum Allah. Herhangi bir kendimi bir tatmin etme bir şeyim de yok. Öyle arkadaşlar, izlediğiniz için teşekkür ederim. Of, terledim yemin ediyorum. Ben direkt kapatıyorum. Oğuzhan gibi kapatalım mı? Hadi Allah'a emanet deyip esmilerle şöyle olabilirdik deyip kapatalım. Çat.